Kömür yüklü deve geçti elekten, eleğinden un geçer, zor geçer. Deve geçti bile diyor şey içinden, elekten, kömür yüklü de. Yani kimsenin aklına gelmeyen, ümit edilmeyen şeyler var. Bu dünyada insanların başına gelen haller.
Böyledir.
Hayata alıştırıyor. Ondan sonra ahiret hayatına, ebedi hayata buradan alışıyor. Ne haberisinden haberimiz yok. Buraya gelince o haber bitti. Yeniden haber için peygamberler geldi. Peygamberler gelince insan hayatı ve mematı bildi o zaman. Hayatın kıymetini bildi. Çünkü ensesinde ölüm var. Ölüm hayatı öğretiyor. Hayatın kıymetini öğretiyor. Dünyada ölüm var, ahirette ölüm yok. Dünyada ölüm var, ahirette yok. Ölüm dünyada yazılmış, bundan ötede ölüm yoktur. Burada ölmek var diyor Mevlana. Ahirette doğmak var. Yeni doğuş gelir, yeni alem çıkar. Hiçbir şey efendim sabit olduğu gibi durmadan yenisi gelir, o birini kapatır. Yenisi gelir, o birini kapatır. Her gün yeni doğuştur. Allahu Ekber. Burada her gün ölümü bekler insan. Orada yeni bir doğuşu bekler. Yeni bir aleme çıkış. Buradaki gibi böyle kondakta çocuk çıkmaz. Kuvvetle çıkar. Allahu Ekber, Ekber. Fatiha.
Asıl mühim mesele bu.
Fevkalade sultanım.
Haberi yok milletin. Beklediğinde bütün insanların dünyada ne bekler? Ölümü bekler. O orada her gün yeni doğuşu bekler. Yeni tecelli, yeni zevk-ı safa, yeni cennetler. Allahu Ekber, Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ay ahmak insanlar. Burada neye uğraşın? Ölüm arkanda koşuyor. Hepsi ölümü bekler. Sen neye ahirette her gün yeni doğuş, yeni aleme girişi aramazsın? Allahu Ekber, Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ya Rabbi sen bizi affet. Fatiha. Her gün burada çöküyoruz. Her gün orada çıkıyor. Her gün buruşuyoruz. Değişiyoruz, ihtiyarlıyoruz. Orada her yeni günde yeni tecelliyle çıkıyoruz. Allah, maşallah be. Maşallah, maşallah. Kim arar Uralı, kim arar Boralı. <laughs> Ne Ural ister ne Kazan. Ne Başkurdistan ve Tefem.
Allahu Ekber.
<laughs> İşte bu gaflet bu. İnsanların gafletten uyandırmak için peygamberler geldi.
Hak. Allah.
Aleyhisselam.
Aleyhisselam.
Yani gönderildi, tebliğ et. Kullarımı davetim var. Benim davetim diyor. Beni istesinler. Dünyayı istemesinler. Beni istesinler. Allahu Ekber. Tövbe ya Rabbi, tövbe. Tövbe ya Rabbi, tövbe. Tövbe ya Rabbi, tövbe. Allahu Ekber. Fatiha. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Acem Amerikan olacak. Amerikan Acem olacak. Türk Kürt olacak. Kürt Türk olacak. Şamlı efendim <laughs> Kendi kendilerini vuracaklar. Mısır birbirlerini vuracak. Nedir Türk Kürt'ü vuracak?
Evet.
Amerika, Rus, Çin, işte gitti şeyin, Kore'nin şeyi, Cumhuriyeti. Yatırmışlar, önünde ağlamışlar, bağırmışlar. Nedir? Hayatın gayesi o mu? Biz burada ölümü bekliyoruz. Orada yeni doğuşu bekliyoruz. Allahu Ekber, Ekber.
Allahu Ekber.
Oh.
Allahu Ekber.
Allah, Fatiha. Yetişir, yetişir. İşte bu yetişir. Mevlana Hazretleri de öyle beyan etmiş ki, evet, İnsan dünyada ölümü bekler. Ahirette yeni doğuşu bekler. Yeni tecelliyle yeni dünyaya çıkışı bekler. Allahu Ekber, Ekber.
Allahu Ekber.
İlel ebed.
Hak.
İlel ebed, ebedil ebed. Gider o hiç bıkmaz.
Allahu Ekber.
Yeni hayatın tecellisiyle yorulmaz, bıkması yok, usanması yok.
Allahu Ekber.
Bıkma yok. Mafi melel.
Hak.
Ertesi gün başka alem çıkar.
Allahu Ekber.
Daha da ve birbirine zam olur o.
Allahu Ekber.
Onu kaybetmez ikinci tecelli geldiğinde. Allahu Ekber, Ekber. Subhansın, sultansın. Subhansın, sultansın. Kadirun mutlaksın. Bismillahirrahmanirrahim. Kema yenbeği celâlü Sultanı ya Allah. Ni'met Allah. Şefaat. Allahümme erham ve ekrim ve en'im. Sahibi adet ve lakin.
Amin.
Allahümme rızıkna tayyiben ve samina salihin. İc'al ma akalna ve şeribna kuvveten lebdâna nuran fi kulubina. Şifa li sudurina ziyadeten li şerefina fi eşayına ve şeyhina. Ey Rabbimiz sen bizi kabul et.
Amin.
Sen bizi kabul et. Bizi affeyle ya Rabbi. Affeyle ya Rabbi.
Amin.
O Habib Ekrem'in hürmeti için.
Amin.
Fatiha. Hükümettir orada.
Hükümet.
Neyse o hükümet nasıl ne var? Yağmur yağar. Ha? Yok yok. Nasıl İnne dârel âhirete lehiyel hayvan.
Allahu Ekber.
Bu hayvan ne demek demiş bir vallahi bilmiyorum. Hayvan diye bir şey de var. Acayip. Bunu Arap alimlerinden soracağız. Hayvan dediği vakitte biz haşakum eşek meşek anlarız. Araplar nasıl anlıyor bunu? Kime soralım soralım şey, her şeyhine soralım. Bu hayvan dediği nedir? Anlatsana işte böyledir.
Hak, hakkul hak.
Hayvan.
Allahu Ekber.
Subhanallah. Allemel insane mâ lem ya'lem. Ne ni'met, ne şükran.
Allah.
Ne ni'met, ne şükran. İşte iki kaşık yemek yen burada.
Subhanallah.
Tatmıyor. Arkasından koş.
Maşallah.
Ne ibaret? Var. Nur üstüne nurun ala nur.
Allahu Ekber.
Sen bazı namazda başka ayet bilmez o da. Üçüncü gecede efendim
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu nuru semavati ard
Meselu nurihi kemişkat
meselü nurihi kemişkâtin fîhâ misbâh el-misbâh fî zücâce ez-zücâcetu keenneha kevkebun durriyyun yukadu min şeceretin mübareketin zeytunetin la şarkiyyetin ve la garbiyye.
misbah.
Allah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allah.
Nereden çıkan bunun içinden?
Allahu Ekber.
Allah Allahu Ekber, Ekber, Allah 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 Allah. Melaike-i kiramın güzellikleri, zuhuratları, uçmaları, efendim, tarif tavsife gelmez.
Hak.
La şarkiyetun ve la garbiye.
Nurun ala nur. Yehdillahu li nurihi men yeşâ. Allahu zül fadlil azim.
Siz daha bilin. <laughs>
Ben fadlil azim Allah. O muhtaç diyor Allah. Haşa, haşakum. Mülkünün son hududu
Allahu Ekber.
yani bu Şeyh Ali Efendi'nin bereketine anlıyor.
Allahu Ekber. Maşallah.
Neyse geceden içirden böyle sıhhat afiyet versin ve iman selameti versin.
Amin. Amin.
Bu insan oğluna hepimize bize Allah'ın yollarını gösterecek kullarını göndersin.
Amin. Amin. Amin.
Hayatımız hayatın tayyibe olsun.
Amin. Amin.
Ama Fatiha kaç defa oldu Fatiha? 7 defa oluyor.
Maşallah.
Hadi kaç.
Amin.
Hadi çekin arabayı.
Şükran.